Vallahi bu iş tamamen siyasidir, göstermeliktir bence. Yollar yapılacaksa yapılsın, tabii ki memnun oluruz yollarımızın yapılmasına ama bunu bir siyasi böyle çıkar şeyine kullanmalarına ben karşıyım. Yapılacaksa yapılsın, memnun oluruz. Ama böyle özel bir güne yetiştirmek için alelacele yapmak bence doğru değil.
Bunlar her sene olan şeylerdir yani. Doğaldır. Yani bunlara biz alıştık ama olmuyor böyle.
Yani bu kadar ortalığı velveleye vermenin hiçbir alemi yoktur diye düşünürüm. Yani biz de sıradan bir insan olarak, herkes de sıradan bir insan olarak o yollardan gittik geldik bu kadar zamandır. Herkes de gitsin gelsin.
20 Temmuz için yani yollarımız yapılır. Haspolat'tan Lefkoşa istikametine çok yoğun bir trafik var. Bunu son zamanda da düşünmememiz lazım. Uzun bir planda yapmamız gerekirdi.
Benim görüşüm göz boyama, Kıbrıslı olarak göz boyamadır. Çünkü daha önce ne için bu kadar insan öldü, bu kadar şey yapıldı, hiçbir şey yapılmadı. Şimdi 20 Temmuz olarak da her tarafı asfalt döküyorlar ve şey yapıyorlar. Yani daha önce niçin bize yapılmadı? Hani sonuçta yanlış bir şey.
O yolun üzerinden geçiyorum zaten. Yapılsa ne olacak? Yani altyapısını yapmadıktan sonra bir sene sonra tekrar aynı şey ve kaza yaptığında sana gelip seyri seferi sorabiliyorlar ama yolları hiç sormuyorlar nasıl bir yolda gittiğini. Yani bu yok. Yani göz boyamadır 20 Temmuz işte. Geçsin ondan sonra yine eskisine döner zaten. Yapmazlar daha fazla bir şey.
Yeni açılmış olan o Hamitköy kavşağında yaklaşık olarak bir saate yakın süre beklemiş bir insan olarak konuşayım. En azından tecrübe sahibiyim bu konuda. Tabii zamansız ve biraz da plansız. Bir şey yaparken eş zamanlı başka bir şeyleri de aslında yapabiliyor olmak gerek. Zannedersem KKTC'mizin, ülkemizin de en büyük eksiklerinden biri bu. Eş zamanlı bir şeyleri yürütemiyor olması ne yazık ki. Ona da yakın zamanda umarım bir çözüm gelecektir.
Alıştık aslında, her seçim öncesi yollar düzenlenir. Her işte <laughs> yani bir olay bir şey olacağında muhakkak adamızda bir düzenlemeler yapılıyor.
Vallahi bizim devletin ayıbı. Devletimiz başka yerden umut bekleyeceğine, kendi yapacağına başka yerden umut bekler. Ha yapanlara da teşekkür etmem değil, ederim ama bizim yollar yapmamız gereken devletimiz maalesef başka bir yerden umut bekler. O umudu da gelecek nesillere hakikaten sıfır sıfır.
Ben hükümetimizden, devletimizden, kanunumuzdan, belediyemizden beklerim ama maalesef umut yok. Olmayacak da, olamayacak da, devletlik de olamayacak. Lütfen o sandalyeyi bıraksın ve gitsinler. Lütfen bu insanlara acı vermeden, bu insanların canı yanmadan lütfen bıraksınlar ve o meclise bıraksınlar.